Müslüman yılbaşı kutlaması. Bizim kültürümüzde değil bu. Acaba bazı çocuklar bunu çekmiş bazı liselerde. Helal olsun evlatlarım dedim yani. Demişler ki Müslüman yılbaşı kutlaması. Doğru söylüyor. O zaman bunu şöyle yapalım. Her dünya vatandaşı gibi Müslümanlar da yılbaşını bilir. Evrenseldir. Global diyoruz artık bunu dünyada. Şimdi Instagram'ı yadsıyamayız değil mi? Instagram'da bize batıdan geldi. TikTok Çin'den geldi. Bunları o zaman şunu diyebiliriz. Bir aklı başında adam TikTok'un zararını bilir. Ama TikTok'u kullanabilir. O zaman bravo.
Bu tercih meselesi.
O zaman bu da böyle. otuz bir Aralık günü yani yılbaşı kutlanmamalıdır ama bilinmelidir. Tercih meselesi. Ama saçmalıktır.
Evlerdeki ağaçlara ne diyorsunuz?
Yani ne o? Ancak plastik, e, mikroplastik geri zekalı yani. Gereksiz. Ne gerek? Ne o çam? Ne yapacağız çamı biz? Çamla mı büyüdünüz?
Süslüyorlar falan.
Yani ya boş işler yani. Ha, yani yaparsan da sen bilirsin. Ben yapmam. Beni eskiden zorla hocam çam, çam ağacı. Biz de böyle çünkü bugün anama dedim ki ya anne dedim. Ona da böyle bazen kızıyorum. Bu çam ağacı. Oğlum dedi biz dedi küçükken öyle şeyler gördük dedi. Hamurun tuzunu öyle biliyorduk. Ne yapabilirim dedi. Bak aferin. Öyle gördük dedi. Aferin çok doğru bir şey söyledi. Yani şunu diyor. Sen diyor evladını diyor çam ağacıyla büyütürsen onun normali oluyor. Diyor çünkü şunu diyor yani diyor ki biz diyor hep yaptık diyor. Geleneksel olarak yapıyor bunu. Şimdi bunu döveyim mi ben? Ama şunu söylüyorum bana beni dinleyenlere. Yılbaşını abartmayın. Yılbaşı bizim kültürümüz değil. Onun için ha, yeni yıla giriyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Evet takvimde bir Ocak görüyorum. O zaman yeni bir yıl. O zaman şunu kutlayın. Yeni bir ayı kutlayın. Gece yirmi dördünde kutlayın. Ama insanlar yeni bir yıl, yeni bir şans. E şunu diyebilirsiniz. Allah'ım yeni yıla giriyoruz. Bu üç yüz altmış beş günde benim D N A'mı hatalı yerden kırma. Doğal yerlerden kıl. Ve beni doğal ve güzel yaşlandır ya Rabbi. O duayı. Yanlış yerden, e, belalı yerden kırma ya Rabbi.
Şimdi az önce evet.
Anladınız mı beni? Ha, yani bu şekilde dua etmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Yılbaşında böyle dua edin. Ben ek dualar da ediyorum böyle. Hani bir daha bir dua etmekte fayda olduğunu düşünüyorum.
Şimdi